Platin Professional'dan hepinize merhabalar. Bugün peruk nasıl yıkanır size onu göstermek için buradayım. Hadi başlayalım. İlk olarak yıkama setini kapatıyorum ve suyu açıyorum. Peruğun hassas yapısını korumak için suyun ılık olmasına dikkat ediyorum. Çok sıcak veya çok soğuk su peruklara zarar verebilir. Ardından Platin Professional'ın peruklar için özel olarak ürettiği şampuanından bir miktar alıyorum. Bu şampuan perukların doğal görünümünü ve yumuşak dokusunu koruyacak şekilde formüle edilmiştir. Şampuanı nazikçe köpürtüyorum ve peruğu suya daldırıp yavaşça çıkarıyorum. Önemli bir detay, çitileme kesinlikle yapmıyoruz. Peruklar hassas ve narin oldukları için yıkama sırasında bu tür işlemler peruğun yapısına zarar verebilir. Yıkama sırasında tüm hareketlerinizin nazik olmasına dikkat edin. Sonrasında suyu boşaltıyorum ve peruğu duruluyorum. Ardından tekrar su doldurup peruğu suya bırakıyorum. Bu aşamada Platin Professional'ın peruklar için geliştirdiği saç kreminden bir miktar alıyorum. Bu saç kremi peruğun hem kolay taranmasını sağlar hem de yumuşaklık kazandırır. Peruğu nazikçe kremliyorum ve birkaç dakika boyunca kremi peruğa yedirmeye özen gösteriyorum. Unutmayın, peruklar canlı saç değildir ve bu nedenle onlara özel olarak üretilmiş şampuan ve saç kremleri kullanılmalıdır. Platin Professional olarak peruklara uygun yeni şampuan ve saç kremlerimizi öneriyoruz. Kremleme işlemi bittikten sonra peruğu nazikçe havlunun arasına alarak fazla suyunu alıyorum. Çekiştirme ya da sıkma yapmadan sadece tampon hareketlerle nemini alıyorum. Peruğun hassas yapısına zarar vermemek için bu aşama çok önemlidir. Peruğu nazikçe kurutuyorum, ardından fön yardımıyla şekillendiriyorum. Fön çekerken düşük ısı kullanmak peruğun doğal görünümünü korumanıza yardımcı olacaktır. Ayrıca peruğu tararken geniş dişli bir tarak kullanmayı unutmayın. Yıkayıp kuruttuğum peruğu şimdi deneme zamanı. İşte bakımlı saçlarınızla artık hazırsınız. Platin Professional ile saçlarınıza değer katın.